Romanya, devletin düşük zamları ve vergi indirimleri ülke içinde hareketi arttıran bir özelliğe sahip. Bu durumda hem ülkenin vatandaşları hem de göçmenler için iş olanaklarının artmasına olanak tanıyor. Sonuç olarak da ülkede yaşam oldukça ucuz. Özellikle Madrid, Barcelona ve Valencia gibi kentlerde iş olanaklarının fazlalığı ve bu işler için verilen ücretler Batı Avrupa genelinde eşi benzeri olmayan düzeydedir. Üstelik İspanya'da konaklama, gıda ve ulaşım ücretleri de görece ucuz ve ülkenin muhteşem hava şartları ise insanları en çok cezbeden özellikler arasında da yer alıyor. Malta, ülkeyi değerlendiren katılımcıların tek bir tanesinin bile finansal durumundan şikayet etmediği bir ülke olduğu için bu sene listenin üst sıralarında yer alıyor. Oldukça fazla iş olanağı barındıran Varşova gibi kentler Polonya'yı listenin üst sıralarına taşıyor. Bu kentlerde yaşam pahalılığı Londra, Paris ve Frankfurt'tan daha düşük olduğu için de yerleşmeyi düşünenlere rahat bir yaşam vaat ediyor. Filipinler, konaklama açısından dünyanın en ucuz ülkelerinden bir tanesi ve listede yer alan bir başka ülke olan Tayland'a göre kiralar yarı yarıya daha ucuz. Eğer ülkenin başkenti Prag'da kalacaksanız hayat pahalılığı elbette ülkenin diğer kesimlerine göre daha fazla olacaktır. Ancak ülke yine de diğer Avrupa ülkeleriyle karşılaştırıldığında daha ucuz ve aynı zamanda pek çok iş olanağına da sahip. Yerleşen tek bir katılımcının bile hayat pahalılığından şikayet etmediği ülke bu özelliğiyle listenin üst sıralarında yer almayı başardı. Katılımcılar tarafından ucuz yaşam koşulları ve yapılan tatmin edici ödemeler sebebiyle üst sıralara taşınan Macaristan, ülkeye yerleşen kişilerin %30'unun finansal durumlarından tamamıyla memnun olmasıyla 2015 yılında %19'luk orana büyük fark attı. Ülkede bulunan pek çok kent dünyanın en ucuz yaşam koşullarını sunuyor ve her yıl milyonlarca turist tarafından ziyaret ediliyor. Ancak Meksika'nın dünyanın dört bir yanında aldığı göç sebebiyle ülkede yaşam her geçen gün daha pahalı hale getiriliyor. Konaklama ve gıda açısından dünyanın en ucuz ülkelerinden biri olan Vietnam, yeni bir hayata başlamak için en elverişli noktalardan birini oluşturuyor. Yaşamın Tayvan'da sürdüren katılımcıların %83'ü ülkede yaşamın ucuz olduğunu, %96'sı ise kazandıkları paranın tüm giderlerine yettiğini belirtiyor ve bu da Tayvan'ın listenin üst sırasına yerleştiriyor.
Ülkede gıda, ulaşım ve konaklama fiyatları gayet uygun olduğu için Tayland listenin ikinci sırasında yer almaya hak kazanıyor. Bir Doğu Avrupa ülkesi olan Ukrayna, ülkeye yerleşen katılımcıların %45'inin yaşamın çok ucuz olduğunu belirtmesi sebebiyle listenin başında yer almaya hak kazanıyor. Bu oran dünya ortalamasının %14 olduğu düşünüldüğünde epey yüksek bir memnuniyete işaret ediyor. Ayrıca ülkeye yerleşen kişilerin %75'i bu göçün sebebinin ülkenin rahat yaşam şartları olduğunu belirtiyor. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.